Firma bok gibi değil. Para yok lan. Daha ilk seferde adam klima açtırmaya çalışıyor bana ya. Oğlum hayırdır amına. İlk seferim olmuş adam klima aç diyor ya. Daha bir dakika olmadı. Vicdansız. Ben ne kazanacağım sana oradan klima açacağım ya. Şerefsiz. Çıkarım. İndir lan şunu. İndir deli oğlum lan şuna. Git indir şu adamı. Çabuk indir. İndirmezsen o adamı var ya bak bulacağım. Birazdan indireceğim, döveceğim ben. Selamünaleyküm reisler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte otobüs şoförlüğü yapıyoruz efendim. Bugün yolcuları alıp kaçıracağız. Yolcuları eziyet edeceğiz kardeşim. Vereceğiz elinde biraları, alkolleri. Ondan sonra yolcuları sarhoş yapacağız. Sonra dağlara taşlara çıkacağız. Kaza yapacağız beraber. Şimdi videoya geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi otobüsümüz hazır. Şimdi başlamak için hemen sefer oluşturuyoruz. Adımızı falan yaptım beyler. Denver Bus yaptım. Denver otobüs <laughs> şirketi yaptık. Hemen bir Tekirdağ seçelim. Şuradan bir seferimiz var. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gideceğiz. Var mı böyle bir şey? 260 kilometre. Hemen başlayalım efendim. <coughs> Şirket sahibi. Yani ben şirket sahibiyim kardeşim. Biz amele değiliz yani. Biz oynayacağız. Başlarda biz tabii kasacağız ama nasıl kasacağız onu da bilmiyoruz. Hızlıca oyuna giriş yapıyoruz beyler. Hammanı hamlanı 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 hamlanı. Hazır mıyız? Arkadan vermeyen kalmasın kızlar. Başlıyoruz. Kalan zaman 3, 2, 1. Başla bakalım. Sefer hazır. Mayday mayday otobüs şoförleri kanalına hoş geldiniz. Şu an sizlerle birlikte otobüs şoförlüğü yapacağız. Evet, çalıştırıyoruz. Çalıştır bakalım. Bakalım, evet. Hemen şuradan gidip yolcuları almaya çalışalım arkadaşlar. Yürü yürü yürü. Aç lan kapıyı. Aç kapıyı aç lan. Kapıyı aç. İlla kıralım mı kapıyı? Ha? Adamım aç bakayım şu kapıyı. Yoksa içinden kırarak geçerdim, sonra boş yere size para ödemek zorunda kalmayalım değil mi kardeşim? Böyle bir gelelim bakalım ne oluyor, ben hiç daha önce oynamamıştım. Buraya tam park et diyor, tam park et. Hop, yolcu geleceğiz ya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bavulları için bagaj açmalısınız.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet, hemen bavulları açtım efendim. Bavulları açtım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Tamam, şuradan yolcular için ön kapıyı atmalısın diyor. Onu da açalım kardeşim. Yani bunların hepsini biz yapmak zorunda mıyız kardeşim ya? Hemen bakalım. Oo, eleman biraz hızlı hareket et ya. Ne bu yavaş yavaş hareket ediyorsun kardeşim? Evet, ne oldu şimdi? Ha. Oo, Recep İvedik geldi lan. Oha! Recep İvedik geldi otobüse beyler. <laughs> Recep İvedik neredesin? Çabuk göster kendini. Abi Recep İvedik yanıma gelsin lan. Çabuk buraya çabuk. Recep İvedik benim yanıma gelsin. Recep benim yanıma gelsin. Yoksa bu seferi yapmam yani. Koçum, anladın mı? Evet. Satılan bilet 32 mi? Isparta, evet.
Rota oldu.
Isparta kadar bilet satmışız beyler. 32 plaka yani. Yolcu listesi tamam kardeşim. Satılan biletleri okey. Şimdi otobüsteki yolcular Kocaeli yolcusu kalmasın 32 tane, tamam. Satılan bilet. Tamam diyelim, bakalım ne olacak ya. Tamam, bunlar da okey. Şimdi gidiyor muyuz? Kapıları kapatıyorum. Evet, öğrenmişim. Bagajda kapattım.
Işıkları yakalım bari. Şuradan ışıkları yakıyoruz görüyorsunuz gibi. Şimdi geri geri gelelim bakalım. Çalıştırsana abi. Ha şimdi çalıştır çalıştır. Çalıştırdım. Evet şimdi haritamız var mı efendim? Geri gelmiyor. O zaman geri de kalın böyle gidelim ya. Ha şimdi oldu. Recep İvedik yanıma gel. Şu adam çağır yanıma çabuk gelsin ya. Recep İvedik çağır lan yanıma. Oo yürü lan ne oluyor? Fenalık geldi, klimayı açar mısın? Hemen efendim desem sıkıntı olur. Çok mazot yakıyor kardeşim burada. Mazot yakıyor ya. Firmam kötü tabii. Adam olacaksınız oğlum. Lan burada firma bok gibi değil. Para yok lan. Daha ilk seferde adam klima açtırmaya çalışıyor bana ya. Oğlum hayırdır amına. İlk seferim olmuş adam klima aç diyor ya. Daha bir dakika olmadı. Vicdansız. Ben ne kazanacağım sana oradan klima açacağım ya. Şerefsiz. Çıkar. İndir lan şunu. İndir deli oğlum lan şuna. Git indir şu adamı. Çabuk indir. İndirmezsen o adamı var ya bak bulacağım. Birazdan indireceğim döveceğim ben. Hava çok sıcak. Klima açacak mısınız? Hemen efendim hemen. Şimdi açıyorum. Bak şimdi bak. Elim ayağım titremeye başladı. Elim ayağım titremeye başladı. Hemen efendim diyelim. Evet en iyisiyiz canım en iyisiyiz. Tabii böyle çakarsanız en iyisiyiz. Bunları yapacağım deyip yapmayalım bence. Nasıl fikir? Biraz daha geciktirebilirsek geciktirmeye çalışalım. Oğlum yüzde gidiyoruz. Allah be. Çok zor çok zor. Oo. Ne oluyor? Ha, şimdi. Sağdan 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 çıkacağız şimdi. Sağdan çıkacağız. Oğlum yüzde döneceğiz lan. Taklaya geldik. Kesin taklaya geldik. Woo! Taklaya geliyorduk neredeyse. Hayır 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 hayır. Çarpma çarpma çarpma. Otobüste klima yok mu? Oğlum bir dur. Vuracağım şimdi bir yere. Adam klima diyor ya. Sağa sola vuracağım. Hemen efendim hemen. Olsun olsun. Hemen açıyorum. Klima nerede ya? Nerede klima? Klimayı nereden açacağım? Aa şurada galiba. Şöyle yapalım. Aa, abi. 20 derece yeter mi size hocam? 20 derece yeter galiba. Oğlum bu da mazotumu yiyecek ya. Bunlar mazotu emecek. Daha iyi param yok cebimde. Adam benim mazotumu harcatıyor ya. Kimsin lan sen? Kesin Recep İvedik'in başından çıkıyor bunlar. Arkadan böyle şeytanlık yapıyor. Bunları diyor o kadar bilet aldık diyor. Nasıl mazot şey açmaz, klima açmaz. Kardeşim benim ilk seferim ya. Otobüsümü yeni aldım yani. Otobüsü yeni aldığım için paramız yok. Araç bir daha konfor daha ananı avradını. Ne konforundan bahsediyorsun? Önümüzdeki adamlara bak konfor diyorsun bana ya. Kaza yaptırdın bize gerizekalı. Konfor diyor bana. Şerefsiz. Bana klima yapmaktan kafam şey oldu bulandırdınız ya. <coughs> Klima klima diye diye kazaya zorladınız lan beni. Hız, çekil. Git git. Düdük nerede? Düdük nerede? Çekil çekil. Çekil. Ulan çekil sana. Şerefsiz çekil dedim sana. İşte bu. Yoksa benim çıldırtmayacaksın. Senin yüzünden kaza yaptım şerefsiz. Çık oradan. Aptal herif. 180 kilometrem var daha. Bas oğlum bas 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 bas. Çaktırmadan klimayı kapatalım beyler. Ne dersiniz ha? Çaktırmadan kapatalım. Koltuk arkası ekran yok mu? Ananın şeyi var diyeceğim. Olmayacak. Oo! Ekran nerede ekran var kardeşim? Ben de ekran yok ya. Yeni aldım lan otobüsü. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Oo!
Lan çarpıyordun neredeyse. Param yok zaten, bir yok geçişte para veriyoruz. Şu adamın arkasından girip kaymamız gerekiyordu ki o parayı ödemememiz lazımdı. Şu klimayı kapat kapat. Para yok zaten, para gidiyor ya. Para gidiyor. Kapatın şu klimayı. Çekil lan sen de. Çekil, sol şeritten gidilir mi sen gerizekalı? Sol şeritten gidiyorsun. Beyler bir yarım videomuz kesildi ama <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Müzik dinlemek istiyorum. Ya ne müzik kardeşim? Disco mu burası? Müzik dinlemek istiyorum ama şuna bak. Hemen müzik dinlemek istiyorum. Ne gerek var? Tamam lan. Açacağım. Otobüs sürüyoruz en iyisi tabii. İşine gelince hemen iyisi iyisi. Olmayınca iyi değil tabii. Müziği nereden açacağım şimdi? Aa, şu multimedya özelliğimiz bu otobüste yok. Garajdan satın alabilirsiniz. Fenalık geldi. Klimayı açar mısın? Açıyorum. Bir sussun. Sanki evinde klima var. Ben sen sanki evinde klima var. Kapat. Kapat. Kardeşim konuşma benimle diyor. Git. Önüne gelen klima istiyor. Bu nedir ya? Şimdi ben bir şuradan müzik açacağım. Oo müzik müzik. Hava çok sıcak. Klima açacak mısın? Tabii ki de açıyorum efendim. Tabii ki de bekleyin biraz. Amına. Şu müzik nereden açılıyor hocam? Müzik açsana ya. Radyo nerede? Radyo. Oo, sağdan gidecekmişiz. Radyo yok hocam. Radyo nerede hocam? Kardeşim bize radyo madyo yok ya. Bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir otobüs firması kardeşim? Otobüste radyo olmaz mı ya? Şu kapat şunu. Allah Allah. Mola bitmiştir. Çık çık. Sağa sola gidiyoruz. Otobüste klima yok mu? Neden çıktı bu? Açıyorum. Oğlum Allah'ın belası. Açıyorum açıyorum. Bekleyin. Hemen bir tane klima ver. Aa, tamam diyor bir de. Trip atıyor. Şerefsiz. Sen kime trip atıyorsun lan? İn aşağı. İn aşağı. Ben canım sıkmayın. Hava çok sıcak. Klima açacak mısın? Açıyorum ya kardeşim. 2 dakika bir mazottan kar yapalım diyorum. Adam klima yok mu? Klima yok mu? Klima yok mu? Sırf Recep İvedik'in şeyinden çıkıyor ya bu. Recep İvedik yüzünden çıkıyor zaten bu. Ne varsa. Müzik nereden açabilirim? Ha, müzik. Aynı açıyorum. Aynı değil. Bunlar ne hocam ya? Ha buldum. Yo yo. Kapat kapat. Telif yeriz buradan. Telif yeriz. Müzik yok. Müzik yok. Kapat. Telif yiyeceğiz lan. Otobüse bineceğiz lan. Telif yiyeceğiz ya burada. Ben hayırdır kardeşim? Hızlıca gidelim bitirelim. Bu nasıl? 115 kilometre diyor ya. Oha nasıl satayım. Açılın. Düdüğe basarak gidelim şuradan. Basın çekilin çekilin. 120'ne gitmem lazım. Hadi basın. Çekilin lan oradan. Önüme falan kırarsınız bak. Önüme falan kırarsınız. İş kaptan uyuyor mu? İnternete giremiyor. İnternet yok mu? Evinde gir internete. Otobüste ne yapacaksın internette? He? Otobüste ne işin var internette senin ya? İnternet yok mu? İnternet yok mu? İnternet şimdi söveceğim sana. Bu otobüste Wi-Fi özelliği yok kardeşim. Ben satını falan alamam. Daha ilk seferinde adam internet yok mu? Klima yok mu? Müzik yok mu? Götüme masaj yapan alet yok mu? O yok mu? Bu yok mu? Yok parmaklayan alet yok mu? Yok karı mı yok? Abi karı niye yok? Çekil şuradan! Çekil! Çekil! Allah'ım çekil! Çarpacağım senin yüzünden. Çekil şuradan! Yok jigolo yok mu kardeşim? Arkadan vermeye kaldı mı? Bu nasıl otobüs birader? Otobüs değil ki lan bu. Adamlar istek belirtmeye gelmiş sürekli. Kaptan sence çok hızlı gitmiyor muyuz? Gidiyoruz gidiyoruz. Ha. Gidiyoruz. Aynen öyle. Aynen öyle. Ben size nasıl dayanayım oğlum? Adam klima aç diyor. Yok onu yap diyor. Yok bunu yap diyor. Birader 60 kilometre dayanın şurada. Çekil. Çekil.
Sol sinyal yakıp çık oradan ha. Çık. İlla üstüne mi çıkayım senin ha? Senin üstüne mi çıkayım? Çık. Aaaa! Piç! Şerefsiz! Şerefsiz! Senin yüzünden çarptık. Nereye çarptık lan? Adam kayboldu. Aha göt, arkadan da vurduk. <laughs> Hadi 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 basın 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 şu işi basın. Neyse bir şey yok, devam edelim şimdi. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan biri gördü mü kaçacağız buradan, tamam mı? Soldan sağdan biri çıkarsak vurup kaçarız. 50 ananı aradım.
Sağdan çıkın.
Yanlış gidiyormuşuz. Son 60 kilometremiz var benzinin bitmesi için. Oğlum çok zor lan buradan dönmesi. Oo, oo. Dayı arkadan vermeyen kaldıysa bak benim canımı sıkmayın. Paramı verin çabuk. Klima mlima diyoruz ondan sonra. Paramız bitti ya. Yoldan geçerken bir de 30 dolar harcadım zaten. 30 doların parasını çıkarmak için ördek de alamıyoruz kardeşim. Yoldan yolcu olsa da keşke KDV'siz bir şey alsak ya. Yoldan bir adam bulalım da para kazanalım ya. Ördek yani bu otobüsçülerin en sevdiği şeylerden biridir. Yolda birini gördüğünde. Evet, koş koş koş. Hadi bakalım. Şu işi bitirelim artık. <laughs> Gebereceğim birader. Ölüyoruz burada, video çekmeye çalışıyoruz ya. Arkadan sövenleri duyar gibiyim. Adam uykudan kalktı lan. Öksüreceğim diye uykudan kalktı ya. Arkadan bağırıyor Recep İvedik. Senin de öksürmeni de, süreceğin arabana da, bilmem neyine de. 25 kilometre kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere nerelerden nerelerden geldik. Bu mal gibi bir yolculuğun sonuna gelecek gibiyiz birazdan. 120 ile gidiyoruz. Yemek istiyor ya. Utanmadan bir de yemek istiyor. Sen kim köpek benden yemek istiyorsun? Para vermemişsiniz zaten. Ben daha yeni başlamışım. Ben gibi bir insandan hemen yemek istemek ne? Param yok oğlum. Biraz şey yapın yani. Onu avradını. Aa! Kaza yaptık. Yavaş git, yavaş git.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Mayday, mayday. Mal gibi müşterileri getirdim mayday. Hemen şurayı açın. Açın şu kapıyı. Hop soldaymış, yanlış yere gidiyoruz. Aç kapıyı lan. Abicim şuraya gidelim hemen. Buradan sağ hop, giriyoruz. Evet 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 işte bu. Dur. Buraya tam olarak park et. Tamam. Geri gel. Bavullar için bagaj açmalısınız. Hemen bavullar için açalım. Bavul hangisiydi hocam? Şu muydu? Evet. Yolcuları ön kapıyı açmak için ön kapıda şu olması lazım. Doğru. İkincisi arka oluyor. Değil mi yani? Yapacak bir şey yok. Oo, bizim çok seksi adam indi. Oho! 1000 lira kazandık beyler bayanlar. Bu parayı da ne yapacağız diye soranlar akşam pavyona gideceğiz beyler. Pavyona gitmek isteyenler yoruma gelsin. Abi ben de pavyona gitmek istiyorum diye. <laughs> Bu pavyonda görüşmek üzere. Ben pavyonun ismini yorumlarda size yazacağım. Görüşürüz.